Dün gece Kerem'i arayacaktım. Konuşabildin mi?
Sana da günaydın Feraye. Merak etme, arayacağım. İşin aslını öğreneceğim.
Bülent, evimizde yabancı bir kız var. Onun ne annesini tanıyoruz ne babasını.
Şşş, sessiz ol Feraye. Biri duyacak.
Ama haksız mıyım Bülent? Ya sen Taylan'ın babası olmadığını yeni öğrenmedin mi? Eğer kuzeni söylemeseydi...
Tamam dedim ya Feraye.
Zeynep'in gerçek babası kimmiş asıl onu sor. Yani Taylan niye böyle bir şey yapmış? Kerem'in haberi var mıymış? Ya da o da bu yalana ortak mıymış? Ne bileyim Bülent, sor işte. Belki de Zeynep'in babası yaşıyordur. Gidip onu buluruz, konuşuruz adamla.
Sonra?
Sonra ne Bülent? Sonra ne? Ya resmen kızı başımıza attılar. Annesi babası gelsin de ilgilensin onunla. Bulalım şunları bir an önce. Belki babası insaflı biridir de kızına sahip çıkar.
Neredeyim ben? Ay. Ya çocukluk biter mi hiç? Yani her şey biter, çocukluk bitmez.
Elif, ben bu gece için çok teşekkür ederim. Çok uzun zamandır böyle gülmemiştim.
Allah'ım öptüm ben onu. Ben ne yapacağım ben?
Elif benim Kuzey, açar mısın kapıyı?
Allah'ım ben nasıl bakacağım onun yüzüne şimdi?
Elif.
Ay, nerede bu yüzük? Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Açmıyor. Neyse çaldığına şükredelim en azından. Telefonunu şarja takabilmeyi akıl edebilmiş beyefendi.
Ay onu bunu bırak da yardım et şuna kızım. Nerede bu yüzük? Bulamazsan Kuzey'e nasıl hesap vereceksin? Sen asıl onu düşün.
O Naciye cadısı yüzünden hep. Bakayım bakayım diye çıkarttırdı parmağımdan. Aldı taktı o dolma dolma parmaklarına sanki çok yakışırmış gibi. Yapıyor bir de. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kıskandı. Yüzük pahalı ya, kıskandı o.
E herhalde. Seni onunla almak istiyor da tahtında bırakacak değil ya. Hazır ol bunlara, göz değmesin.
Değdi zaten. Baksana yüzük yok ortada.
Ya sözlendi Kuzey. Ay var ya, bir gelinimi görsen öyle güzel, öyle iyi ki. Yani bir kaynanam diyor, ağzından bir kaynanam daha çıkıyor. Düğüne gelirsiniz, orada görürsünüz. Tamam tamam. Abdullah amcaya da çok selam söyleyin. Hadi görüşmek üzere. Ya sen niye burada oturdun da laf dinliyorsun?
Bütün sülale ayağa kaldın ha. Helal olsun.
Bacaksız. Sevincimizi paylaşmayalım mı ha?
Baba şu ekran kartını konuşalım mı bir ara? Ha?
Bakarız. Ama önce ders, sonra oyun.
Hayırdan bakarıza geldiğimize göre iyi durumdayız. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Nasılsın ablam?
İyiyim kardeşciğim. Akrabalara haber veriyorum. Duyanlar da beni arıyorlar sağ olsun. Darısı seninkilerin başına.
İnşallah ablacığım, inşallah da bizim zamanımız çok daha.
Görmüyor musun Kuzey'i? Daha dün küçücük çocuktu, bugün koca adam oldu. Dayısına ortak bile oldu ya.
Ya büyüyorlar. Maşallah ona. Sana da maşallah. Muhteşem bir evlat yetiştirdin. Söz de kestin.
Ay biz mi kestik ayol? Kendileri kestiler. Ay Kuzey nişanına bile gelmedi. Vallahi var ya, orada düşüp bayılacaktım. Tansiyonum tavan yaptı, kalbim güm güm atmaya başladı ya. Allah'tan yüzüğü taktı da ben de şöyle bir rahatladım.
Ablam, Kuzey asla yanlış bir şey yapmaz.
Kuzey yapmaz yapmasına da ya etrafındakiler? Çamuru bize de sıçrar. Bir de düğünle nişan arasını çok uzatma derler, biliyor musun? Tabii kendi düğüne gelirse. Onu da biz aramızda yapmayız inşallah. Ha?
Gelir ablam, gelir.
Üf, o kadar sildim geçmiyor ya.
Selam. İyi misin? Spor mu yapıyordun?
Yok, yere mürekkep dökülmüş de kurumuş çıkmıyor, onu silmeye çalışıyorum.
Nazire abladan yardım isteyebilirsin. O bu işlerden çok iyi anlar.
Kendi işimi kendim yapmayı severim.
İşini yaptırmayacaksın ki yardım alacaksın. İkisi farklı şey. Sen dediğimi yap. Kesin bir karışım formül falan söyler sana.
Peki.
Bu arada işini çok iyi bilen başkaları da var.
Tamir edildi mi?
Evet. Gürkan amcanın ustası. Sağ olsun halletmiş. Kırıkları falan güzelce yapmış. Çok dikkatli bakarsan anlaşılıyor ama dikkatli bakmazsan sorun yok.
İnsan neye dikkatli bakarsa bir kırık bir eksik görür zaten.
<laughs> Oo, bu kimden? Halikarnas balıkçısı mı?
İlla bir balıkçı olacak değil mi?
Öğleden sonra buluşalım mı? Galata Kulesi'ne çıkacaktık. Hem kalemi veririm. Sonrasında belki baş başa güzel bir yemek yeriz.
Harika olur. Çok güzel bir plan bu. Görüşürüz. Öpüyorum seni. Yani yanaklarından öpüyorum. Ay tamam hadi neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın kuzum.
Günaydın Nazire abla.
Ama ne oldu ki burada?
Ne zaman kalkacakmış cenazesi?
Kim ölmüş? Pamuk Nine. Belkıs'ın süt annesi mi?
Evet babacığım, kaç tane Pamuk Nine tanıyorsun hayatında?
Cenaze yarın mı kaldırılacakmış? Tamam, siz haber verirsiniz bana.
Tekrardan başın sağ olsun teyze.
Sağ ol bir tanem.
Gerçi 95 yaşına kadar yaşamış kadın, daha ne olsun?
Anne.
Ege oğlum.
Başın sağ olsun anne.
Sağ ol oğlum. Çok zamansız oldun. Gel.
Elif benim, Kuzey, açar mısın kapıyı?
Allah'ım ne yaptım ben?
Elif! Elif!
Ay hatırla. Ya sen niye o kadar içiyorsun?
Elif iyi misin? Elif!
Allah'ım ben ne yaptım ya?
Allah'ım inanmıyorum ya. Sonra ne oldu peki? Hatırla. Of, öl Elif sen, öl. Ya kızarsa? Ya kovarsa beni? Ama hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Elif bak görevliyi çağıracağım. Korkutuyorsun beni Elif. İyi misin? Korkutuyorsun beni. Nasıl oldun? İyi misin?
Ne oldu bana?
Düştün, bayıldın.
Bayıldım.
Evet.
Gerçekten mi?
Yediğin bir şey dokundu herhalde. Gerçi aynı şeyleri yedik ama. Sağ olsunlar oteldekiler çok ilgilendiler. Otel doktoru geldi, serum taktı sana.
Bu morluk serum morluğu mu? Ben de şey sandım.
Ne sanmışsın Elif? Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum.
Neyse. Allah'tan olup biteni hatırlayan bir kişi var aramızda. Eğer kendini iyi hissediyorsan hazırlan. Gitmeden önce bir toplantıya daha girmemiz gerekiyor. Tamam? Hadi.
Anam ne yapacağım ben şimdi? Allah kahretsin. Her şeyi hatırlıyorum diyor.
Yıldız, ben çıkıyorum. Elif telefonunu açmadı değil mi daha?
Açmadı.
Ay Yıldız ödümü kopardın.
Sen benim ödümü kopardın.
Kafandaki ne öyle? Ay Allah'ım ya. Sen beni öldürecek misin kalpten?
Ne oldu kız?
Kız bu ne hal Allah aşkına hırsız gibi.
Ay bunu diyorsun sen. Ya ablacığım gece böyle saçlarım kabarmasın diye takıyorum. Ne yapayım? Her sabah fönle mi uğraşayım? Hem çorapla hırsızlık mı kaldı kız? 90'larda bitti o. Ne maskeler var şimdi.
Her şeyi de biliyor. Bir de gülüyor.
Aslında iyi fikirmiş ha. Ben bizim mağazayı bununla soyabilirim. Koymaz kız onlara 100.000. Alırım veririm Kürşat'a. Kavuşurum oluşma.
Kız saçma sapan konuşma. Şakası bile kötü.
Ay ne var abla? Yatar çıkarım. Bakarsın sen bana.
Kız Allah seni kahretmesin. Hırsız kadına çocuk mu verirler? Ver şunu.
Hadi ben çıkıyorum.
Abla, Firdevs'le Handan'a selam söyleme. Allah onları nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ama kötü dileklerimi ilet mutlaka lütfen.
Aman onlar da sana bayılıyordu. Bir tek Suat abin sordu seni.
Suat mı?
Ha Suat abi ya, Firdevs'in kocası. Artık nereden aklına geldiyse Yıldız ne yapıyor falan diye sordu. Ay neyse hadi ben geç kalıyorum. Sen de gecikme sakın.
Bana desene kuzum. Niye bulaştırıyorsun ki elini?
Annem hep kendi işini kendin yap der. Yani derdi.
Ben de evlatlarıma hep öyle tembihlerim. Başkasına yük olmasınlar isterim hep. Annen pırlanta gibi insan yetiştirmiş. Seninle gurur duyuyordur şimdi.
Sağ ol Nazire ablacığım.
Nasıl olmuş ki bu? Kalemden mi akmış?
Bülent amca almıştı o kalemi bana. Nasıl oldu anlamadım. Akmış dolabın altına gitmiş.
Yani sen kırmadın. E oraya nasıl gitmiş?
Ben de anlamadım ki.
Neredesin Nazire Hanım? Kapıya bakmak benim işim mi?
Yok kuzum, balık yaptım ya, bu saate kaldı çamaşırlar. Melis, inşallah bu işte parmağın yoktur. Bu böyle bezle silmeyle olmaz. Şimdi buna elma sirkesi döküp sıcak suyla bir güzel ovalayacaksın. Sonra da beyaz sabunla silip çıkaracaksın o lekeyi.
Tamam ben sirkeye getireyim o zaman.
Dur sen dur, ben getiririm.
Ya anne dur, boğacaksın abimi. Anne.
Oğlum kim söyledi sana Pamuk teyzenin öldüğünü?
Arda mesaj attı.
Ben kaçayım artık. Tekrardan başın sağ olsun teyzem.
Sağ ol canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah ah. 3 günlük dünya oğlum işte. Ne anılarımız oldu Pamuk nineyle.
Anne, cenaze ne zaman? Ben götürürüm seni.
Gerçekten mi? Götürür müsün?
Evet, ne var ki bunda? Elbette götürürüm.
Melodi, kızım şu abine yaptığım cheesecake'ten getirsene.
Hemen anne.
Melodi hiç gerek yok sabah sabah.
Ama sen çok seversin oğlum. Bir daha kim bilir ne zaman gelirsin. Hadi Melodi, hadi.
Hemen getiriyorum.
İnsan yalnız ölmemeli be oğlum.
Merak etme anne. Arda, babam, Melodi hepsi yanındalar.
Öyle tabii öyle. Geldiğin için sağ ol oğlum.
Ne demek?
Oynama tabağınla. Tostunu ye. Portakal suyunu da iç.
Canım istemiyor ki.
Sonrasında bundan alacaksın. Aç karnına olmaz. Başın ağrıyor mu hala?
Biraz.
Bu ilaç baş ağrını da geçirir.
Ben dün gece çok mu içtim?
Birazdan Ömer Beyler gelecek. Elif bak, bu toplantı bizim için çok önemli. Eğer bu toplantı güzel geçerse buradan bakanlığa gideceğiz. Oradaki işlerimizi bitirir bitirmez İstanbul'a döneceğiz, tamam?
Kuzey Bey, konuşsak.
Neyi konuşacağız?
Yani dün gece
Benim konuşacak bir şeyim yok. Sen de bir şey hatırlamıyorsun, değil mi?
ben yanlış bir şey mi yaptım?
Hah, geldiler.
Yok, yok, yok. Vallahi delireceğim ha.
Hay Allah, nereye gitti bu yüzük?
Yüzük bir yere gitmedi anne. Çalındı. Başka ne olabilir? Durduğu yerde ayaklanıp hava almaya çıkacak değil ya yüzük. Basbayağı çalındı işte.
Mürüvvet sen onları bırak. İşine bak.
O yüzük tam 100.000 liraydı anne. Ne derim ben Kuzey'e? Ha? Diyelim ki anlattım. İnanır mı adam? Yüzük durduğu yerde nasıl kayboldu demez mi? Ya sen beni anlamıyorsun anne. O yüzük çalındı işte. Çalındı.
Bana bak Handan, imalı imalı konuşma. Mürüvvet öyle bir şey yapmaz. Kaç yıldır tanıyorum ben kadını. Zaten bir gün harama el sürdüğünü görmedik. Zaten zor ikna ettim. Bak beni delirtme.
Tamam. Diyelim ki yapmadı. Kardeşi yaptı belki.
Nasıl yani?
Gözlerimle gördüm. Geçen sabah bahçe kapısından çıkıyordu.
Saçmalama. Eve girmeden nasıl alacak yüzüğü?
Bu verdiyse?
Bana bak Handan, kapat artık şu konuyu. Elbet çıkacak yüzük bir yerden. Bak sırf bu yüzden Mürüvvet giderse bütün evin işini sana yaptırırım, haberin olsun.
Hı.
Aradın mı Kerem'i?
Aradım. Aradım ama açmadı.
Peki ortak arkadaşınız falan yok mu Bülent? Ona da ulaşsan.
Feraye, güzel karım. Adam Edremit'te tatil yapmıyor. Herhalde müsait değil. Müsait olunca döner o bana.
Peki Zeynep annesi ve babasıyla ilgili sana başka neler anlattı?
Anlatmadı canım. Sen ne biliyorsan ben de o kadarını biliyorum. İnan.
Vallahi bizim bildiğimiz şeylerin dışında da başka gerçekler olabilir Bülent. Gerçi belli ki Zeynep gerçek babasının kim olduğunu bile bilmiyor. Ona da yazık.
Tamam. Tamam. Yavaş. Kerem arar beni bugün.
Boşlama lütfen, tamam?
Tamam Feraye. Tamam. Konuşacağım ben bugün Kerem'le.
Melis, kızım.
Evet. Temizliğe yardım et falan demeyeceksin herhalde.
Yok, sadece Zeynep'in kalemi kırılmış da sen gördün mü diye soracaktım.
Yeter artık, yeter! Lanet olsun ya! Ne göreceğim ben ya? Bana ne?
O gün odasından çıkarken seni gördüm de o yüzden sordum.
Ne demek istiyorsun sen Nazire Hanım? O gün bir ses duydum. Odasına girdim. Camı çarpıyordu, kapattım, çıktım. Sen beni mi suçluyorsun?
Yok canım, ne suçlaması. O gün odasından çıkarken gördüm de seni.
Haddini aşıyorsun Nazire Hanım. Kendine gel. Anladık. Zeynep'i seviyorsun, tamam sev kolla ama bu evin sahibi de kim onu unutma istersen.
Hayırdır? Ne oluyor burada?
Bir şey yok baba. Değil mi Nazire Hanım?
Yok bir şey Bülent Bey.
Hayırdır Nazire Hanım? Ne oluyor?
Yok bir şey Bülent Bey. Yok bir şey.
Sağ ol abiciğim.
Üstündeki sosunu ben yaptım.
Hemen anladım zaten.
Nereden?
Akçaağaç şurubundan. Annem pudra şekeri koyar. Sen imzanı atmışsın. Bravo.
Bir ara bana da yapar mısın bundan?
Yaparım. Ben de senin annesinden görüp öğrenmiştim de. Kim için bu?
Bir arkadaş diyelim.
Nasıl bir arkadaş?
Biraz özel bir arkadaş.
Gerçekten mi? Kim bu?
Şimdilik bu kadar yeter. Bak bir sana söylüyorum, aramızda, tamam mı?
Tamam peki.
Bu arada karavanın anahtarını ayakkabının içine koydum. İyi eğlenceler.
Sen bir tanesin.
Ne konuşuyorsunuz abi kardeş fısır fısır? Söyleyin de biz de bilelim.
<laughs> Anneciğim gel otursun.
Elinize sağlık.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Sen gel, ben hep yaparım sana.
Elinize sağlık.
Tamam sağ ol oğlum.
Başın sağ olsun anne. Cenazeye gideceğin zaman söyle, ben götürürüm seni.
Tamam sağ ol oğlum. Dur bakayım, sen parfümünü mü değiştirdin?
O nereden çıktı?
Ağlamaktan burnum açıldı herhalde.
Anladım anne. Görüşürüz.
Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum.
Neyse. Allah'tan olup biteni hatırlayan bir kişi var aramızda.
100.000'i ver, velayeti vereyim sana dedi.
Ya sen beni anlamıyorsun anne. O yüzük çalındı işte. Çalındı.
Ben bizim mağazayı bununla soyabilirim. Koymaz kız onlara 100.000. Alırım veririm Kürşat'a. Kavuşurum oğluşuma.
Kardeşi yaptı belki. Gözlerimle gördüm. Geçen sabah bahçe kapısından çıkıyordu.
Yok ya. Benim kardeşim yapmaz öyle şey. Hem eve bile girmedi ki. Ya bahçede bulduysa?
Sigorta için evrağı getirdin mi Mürvet?
Aa evet.
Kimlik fotokopisi, ikametgah hepsi dosyanın içinde.
Tamam. Suat halledecek.
Bir şey soracaktım. Yüzük bulundu mu?
Bulunur bulunur. Sen üzerine hiç alınma. Ya Handan işte endişelendi, saçmaladı.
Endişelenmekte haklı.
Ya, Kuzey'in hediyesi. Söz yüzüğü bir yerde. O yüzden panikledi kız. Ama yani bu evde de nereye gider bu yüzük? Ama neyse sen düşünme bunları. Hadi işine bak.
Alo Yıldız.
Efendim abla? Ha ben konuştum Elif'le, iyiymiş. Ama toplantıdaymış, çok uzun konuşamadık.
Tamam neyse.
Abla? Senin sesin neden öyle geliyor? Bana bak, o Firdevs canını mı sıktı yoksa?
Yok canım yok. Sana bir şey soracağım. Hani sen dün buraya geldin ya. Ya bahçede yüzük falan gördün mü?
Yüzük mü? Yo, ne yüzüğü?
Basbayağı yüzük işte. Neyse tamam öylesine sordum. Hadi kapatıyorum.
İyi tamam.
İşte bu kadar. Aldık işi. Dayım bu haberi duyunca çok sevinecek.
Ömer Bey güvenebileceği birini arıyordu. Buldu.
Ya hani böyle imkansız diye bir şey yoktur derler ya. Gerçekten doğruymuş.
Nasıl?
Ya bizim bu işi almamız çok zordu. Hatta imkansızdı. Ama sen bize uğurlu geldin. Senin sayende. İmkansızı başardık. Teşekkür ederim. Ben bir dayımı arayayım. Bu güzel haberi vereyim. Ondan sonra çıkalım, tamam? Ben bir çalışanımla daha önce böyle bir şey yaşamadım. Yaşamam da. Sen ve ben. Bu imkansız.
Galiba değilmişiz.
Alo dayıcığım, müjdemi isterim. Aldık işi. Evet. Birazdan çıkacağız. Ben yaklaşınca ararım yine seni. Görüşürüz. Hadi bakalım.